Günlük koşuşturmalar içinde kafamızın içinde bir sürü şeyler geziyor. Ve bu bizim birçok şeyi unutmamıza sebep oluyor, değil mi? Acaba dün akşam ne yemiştim? Ya da dün hangi kıyafeti giymiştim? Ocağın altını kapattım mı? Anahtarımı yanıma aldım mı? Neleri unutuyoruz? Neleri hatırlamakta zorlanıyoruz? İşte biz de bunları merak ettik ve sokağa çıktık. Bakalım sokaktaki insanlar neleri unutuyormuş. Kaç yaşındasınız?
71.
İlkokul sıra arkadaşınızın adını hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Okul numaranızı hatırlıyor musunuz?
Ortaokul hatırlıyorum. 962.
Dün akşam ne yediniz?
Tavuk.
Dün ne kıyafet giydiğinizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Ekoseli bir gömlek, siyah pantolon.
Ezbere telefon numarası biliyor musunuz?
Kendiminkini biliyorum. Başka birkaç tane.
Hiç unutkanlık şikayetiniz var mı?
Arada oluyor. İsim hatırlamıyorum bazen.
Kaç yaşındasınız?
22.
İlkokul öğretmeninizin adını hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. İlkokul hangi sınıf?
Fark etmez. 1, 2. Hatırlıyorsanız söylemenizi rica ediyorum sadece.
Ama ben yurt dışında okudum. Adı Francine'di.
Dün akşam ne yediğinizi hatırlıyor musunuz?
Evet, dün akşam ne yedik? Tost yedik.
Dün ne giydiğinizi hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum. Dün lacivert pantolon, beyaz bir tişört giydim.
Ezbere telefon numarası biliyor musunuz?
Evet, biliyorum. 10 tane biliyorumdur.
Unutkanlık şikayetiniz var mı?
Evet, varmış. <laughs>
Kaç yaşındasınız?
21 yaşındayım.
İlkokul sıra arkadaşınızın adını hatırlıyor musunuz?
Evet. Farid.
Numaranızı hatırlıyor musunuz? Okul numarası.
Fransa'da numara yok yani bizim sınıf numaramız yok öyle.
Dün hangi kıyafeti giydiniz?
Dün ben bir kot pantoluyla üzerine siyah bir body giymiştim.
Akşam ne yediğinizi hatırlıyor musunuz?
Evet. Ayvalık tost öyle. Burada öyle deniliyor herhalde, Ayvalık tost.
Ezbere kaç telefon numarası biliyorsunuz?
Annemin babamın bir 10 tane biliyorum.
Günlük hayat içinde hatırlamakta en çok zorlandığınız şeyler neler?
Bir günün içinde mi yoksa? Genelde ben yani hafızam kuvvetlidir. Daha çok geçmişteki yaşandıklarımı yani 5 yaşındaki yaşadığım şeyleri bile hatırlarım. Öyle bir sıkıntı yaşadığım gün şeylerim yoktur.
Kaç yaşındasınız?
50 yaşındayım.
İlkokul sıra arkadaşınızın adını hatırlıyor musunuz?
Serdar hatırlıyorum.
Okul numaranızı hatırlıyor musunuz?
468. Ortaokuldayken hatırlıyorum da diğerlerini unuttum.
Dün akşam ne yediğinizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Dürüm döner yedim. İş yerindeydim.
Dün ne giydiğinizi hatırlıyor musunuz?
Yok, her zaman 27 senedir siyah beyaz giyiyorum ben.
Ezbere kaç tane telefon numarası biliyorsunuz?
5-6 tane biliyorum yani. Evet.
Unutkanlık şikayetiniz var mı?
Var. Ya yapacak olduğum şey çok yoğun olduğu için hangisini önce yapacaktım, hangisini sonra yapacağım diye sıralamasında en yakın olan hemen aklıma gelirse hemen onu yapıyorum yani.
Ezbere bildiğiniz bir tekerleme veya şiir var mı?
Yok, pek tekerlemeyle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsunuz. Şiir yok mu?
Şiir var tabii.
Nedir bizim için ufak bir tane okur musunuz?
Eğer beni bu sokakta, bu şehirde ve bu diyarda bulamazsan sevgilim, bil ki ben gözlerinin daldığı yerdeyim.
Ezbere bildiğiniz bir şiir veya tekerleme var mı acaba?
Vardır.
Okur musunuz bizim için bir tane?
Aklıma gelmiyor şimdi hangisi şiir hangisi olabilir? Yok, hatırlayamadım.
Ezbere bildiğiniz bir tekerleme veya şiir varsa okur musunuz?
Tekerleme olabilir. Düşünüyorum da düşüncelerin en güzeli seni beni düşünüp düşünmediğini düşünürken düşünüyor olmanı düşünmek galiba.
Ezbere bildiğiniz bir tekerleme ya da şiir var mı?
Yok.